Gerçek kara bela yakalandı. Evvelce yakalanan Kamil Yavaş'ın kendi halinde bir vatandaş olduğu anlaşıldı.
Vay it herif vay! Gösteririm ulan ben sana!
Yeni bir reklam numarası düşünüyorum da F-28.
Sen al o F-28'i de... Ulan sahtekar utanmaz! Ulan arlanmaz hayasız herif! Kara bela olmak kim sen kim? Sümsük herif! Defol! Defol karşımdan! Kovuyorum seni!
Bağırma, anladık. Gidiyoruz işte, bırak. Yakamı bırak da gideyim.
Defol! Defol!
Gittik.
Olanlara bir türlü inanamıyorum.
Sana her şey düzelecek dememiş miydim?
Sanki rüyada gibiyim.
Ben de. Yarın sabah uğrar seni alırım.
Bir daha kızımın yanında görürsem beynini dağıtırım senin!
Ama Müslüm Baba!
Kes! Nereden Müslüm baban oluyormuşum? Sahtekar kara belanın oğlu!
Sahtekar mı?
Ha, foyası meydana çıktı. Yarına kadar evi boşaltmazsa yapacağımı ben bilirim. Yürü kız, yürü!
Vay be, helal olsun, hepimize yedirdin ya! Bana bak! Bundan sonra veresiye de olsa, parayla da olsa dükkanıma ayak basma, kırarım bu kemiklerini! Anladın mı?
Kara bela, kara bela ha? Bir daha bu dükkana gelirsen seni et diye kör satırla bir güzel doğrarım. Sahtekar herif!
İki gözün kör olsun inşallah! Bunu da mı yapacaktın bana herif?
Bizi rezil ettin baba, rezil!
40 yılda bir övünülecek bir yanını bulmuştuk. Yerin dibine bat inşallah! <laughs> Kara belaya bak! Kara bela ha? Senin her yanın kara bela olsa ne olur? Olur!
Gene Müslüm Bey değil mi? Beni affet oğlum. Hep benim yüzümden. Yoksa sen de mi beni artık küçük görüyorsun?
Sen dünyanın en iyi babasısın.
Buyurun Karabela beyefendi. Afiyet olsun.
Erol nerede?
Sözlüsüne vedalaşmaya gitti.
Taşınıyor musunuz? Nereye?
Uzaklara. Babam artık bu mahallede duramayız dedi.
Seni bir daha göremeyecek miyim?
Bilmem.
Mektup yaz. Nerede olduğunu bileyim. Kaçar gelirim sana.
Tabii yazar.
Ulan velet! Müslüm Efendi sana kızının etrafında dolanma demedi mi lan?
Sokaktan geçmeme de karışamazsınız ya.
Ya! Bak bakalım karışır mıyız, karışamaz mıyız?
Durun! Yapmayın ne olur! Yalvarırım vurmayın! Yapmayın! Bırakın onu, yapmayın! Durun, vurmayın! Vurmayın, yalvarırım vurmayın! Durun, yapmayın! Baba Allah aşkına durdur onları!
Söylemiştim, bu dayağı çoktan hak etmişti o.
Yapmayın ne olur! Vurmayın, yalvarırım yapmayın!
Karışma sen be, yürü içeri hadi, yürü!
Gitmiyor muyuz abla?
Dur gideceğiz. Daha ne bekliyoruz?
Erol'u. Eyvah!
Oğlum, evladım!
Ne oldu oğlum? Oğlum kim yaptı bunu?
Niyazi'nin adamları.
Oo, Karabela, hoş geldin.
Yakışır mı sana? Bacak kadar çocuktan ne istedin? Senin de, köpeklerinin de canı cehenneme! Sıkma lan! Bırak! Bak lan, kuş!
Yetti, yetti.
Yetmedi. Canın balık mı istedi? Al ye hamsi. Halterciler, kaldırın. Güzel. İndirin. Kaldırın. Götürüp çöpe atın.
Aslan babam! Meğer sen neymişsin?
Ben askerliğimi komando olarak yapmıştım. Ne haber hanım?
Kamilciğim, şeker kardeşim, Allah şahidimdir seni ne kadar çok severim.
Müslüm efendi, fena marizlerim.
Senin vurduğun yerde gül biter.
Gül bahçesine dönersin o zaman.
Ayol, akraba olacağız, unuttun mu?
Ne dersin oğlum? Yüksek sesle söyle, herkes duysun.
Ey cemaati Müslümin! Burada, herkesin huzurunda, kızım Hülya ile oğlumuz Erol'un nişanını bir daha ayırmamak üzere
Ve bir daha kalleşlik etmeyeceğime yemin ederek...
ve bir daha kalleşlik etmeyeceğime yemin ederek ilan ederim!
Aslan kocacığım benim, sen bir tanesin.
Söyle bakalım şimdi, en büyük kimmiş?
En büyük Kamil, başka büyük yok.
Olmadı. Yüksek sesle söyle, herkes duysun.
Ay, en büyük Kamil, başka büyük yok.